Bu videoyu sevdiklerinle paylaş ki Arefe gününün bereketinden hep birlikte faydalanalım. Kıymetli kardeşlerim, Arefe günü milyonlarca hacının lebbeyk Allahümme lebbeyk nidalarıyla Arafat'ta affolunduğu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın en çok kulunu bağışladığı gün dediği müstesna bir fırsattır. Peki hacca gidemeyen bizler bu bereketten nasıl nasip alabiliriz? İşte 8 maddeyle en verimli şekilde geçirmenin rehberlerini hazırladık kıymetli kardeşlerim. Birincisi, erken yatıp erken uyanalım. Arefe günü teheccüd namazı ve sahurla güne başlayalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe orucu hem geçmiş senenin hem de gelecek senenin günahlarına kefaret olur buyuruyor. İkinci maddemiz, teşrik tekbirlerini unutmayalım. Arefe günü sabah namazı itibarıyla Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber diyerek 23 vakit bu sünneti yapalım. Üçüncü maddemiz, Arefe vakti duaya yönelelim. Arefe günü öğleden sonra milyonlarca insanlar lebbeyk derken sen de ellerini aç. Hatta şimdiden dua listeni hazırla. Rabbimiz o saatte kulum daha ne istiyor diye soruyor kardeşlerim. Dördüncü maddemiz, haramlardan uzak duralım. Gözümüzü, kulağımızı, dilimizi koruyalım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Arefe günü haramlardan sakınanlar affedilir müjdesini veriyor kardeşlerim. Beşinci maddemiz, bol bol tekbir getirelim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike le zikrini en az Arefe günü 100 kere çekelim. Bu zikir günahlarımızın silinmesine vesile olacaktır kardeşlerim. Altıncı maddemiz sadaka. Arefe günü bol sadaka verelim kardeşlerim. Unutmayın ki sadaka belayı def eder buyuruyor Peygamber Efendimiz. Hastalarımız mı var? Hastalarınızı sadaka ile tedavi edin buyuruyor Peygamber Efendimiz kıymetli kardeşlerim. Yedinci maddemiz, Arefe bildi demek, tanıdı demek. Yaratılış amacımızı hatırlayalım. Ben nereye doğru gidiyorum? Ben nereye doğru koşuyorum diye kendimizi sorgulayalım. Arefe kendini keşfetme günüdür. Bu videoyu sevdiklerinle paylaş kardeşim. Sevaba ortak ol. Unutma ki hayra vesile olan hayır yapan gibidir.